Gittin böyle, tamam mı? Sonra döndün, pozisyonu aldın, topa bakıyorsun.
Ben formdayım diye ne yaptı etti seni kesti.
Pis pis bakıyor bir de. Şu havalara bak.
Ya boş ver. Sen çalışmana bak oğlum. Hazır tut kendini.
Beyler birer kola söyleyeyim mi size? Böyle kuru kuru gitmez muhabbet. İsterseniz birer de iskemle söyleyeyim. Ayakta kaldınız. Hatta şezlong. Arkadaşlar, yarınki maçımız tavla maçı değil, basket maçı, basket. Çocuklar, yarınki maç başka maçlara benzemez. Rakip çok güçlü. Uzunları iyi ama ayakları yavaş. O yüzden bol bol penetre çalışacağız bugün. Daha önce ilk beşi saymıştım. Selim, Cüneyt, Arda, Ersin, Emre. Bildiğiniz gibi Cenk arkadaşımız bana hava atmaya çalışırken daldan düştü. Bu da hepinize ders olsun. Barfix aletini öyle boşu boşuna demirden yapıp duvara monte etmiyorlar. 2 dakika ihtiyaç ve muhabbet molası verelim size arkadaşlar. Vedalaşacağınız birileri varsa bir an evvel halledin. Antrenman başladıktan sonra kesmeyeceğim.
Ne haber?
İyilik, Murat'a bana asistanlık yaptırdığı için teşekkür etmeye geldim. Tabii senin için de bir sakıncası yoksa.
Benim için?
Hı?
<laughs> Yok canım et. <laughs>
Ya sana karşı kendimi çok borçlu hissediyorum. Senin için yapabileceğim herhangi bir şey var mı?
Vallahi tek istediğim şey şu ukala Cüneyt'ten takımdaki yerimi geri almak.
Alıp topu çektin kendine, tamam mı? Boş kalma.
Ama bunu senden istemem saçma olur.
Doğru. Ama senin için bol bol dua edeceğim.
<laughs> Sağ ol.
2 adım atacaksın. Aynen şöyle atıyorsun. Önce biraz sol turnike çalışalım. Ayrılın. Geç. Toplanın ortaya. Buradan. Cüneyt iyi misin?
Ne bileyim anlamadım.
Hadi bir daha. Bir daha geçelim. Bir şey yok. Hadi merak etme. Bir daha geçeceğiz. Hazır.
Hadi bakalım.
Neyse turnikeyi boş verelim. Kalk.
Sakar.
Ay Allah.
İlk beştesin.
<laughs> Aslanım be.
Kesin var bu kızda bir şey.
Ay Allah ya.
Vallahi helal olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.